Teşekkür ederim.
Buyurun yeni soruya. Bir kimsenin kendisine iş verilmeye uygunluk, yaraşırlık durumu. Bunun belgesi vardır, madalyası vardır. Yani bu adama iş verilir, uygundur, yaraşır.
Hmm.
Bu adam layık.
İş görme.
Mm-mm, layık bu adam, layık.
Arapça kökenli mi?
Evet, tıpkı layık gibi. Bu adama bir nokta nokta belgesi verelim. Çünkü o belgeye de layık.
Bir harf alacağım. Ben kaldım burada. O belgeye de layık.
Hı hı.
Bir kimsenin kendine iş verilmeye uygunluk yaraşır.
Ne belgesi bu belge acaba? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Babanız çoktan bildi.
Evet bildi. Bilir kişi falan mı?
Hayır.
Nedir?
Layık.
Layık.
Bu adam bu belgeye, bu madalyaya layık.
Ya bir harf daha alacağım.
Aldık bir tane daha, bu alabileceğimiz son harfi durduralım mı?
Son harfimi alıyorum.
Durduralım. Li.
Liyakat falan mı? Hadi be.
Liyakat beş yüz puan değerinde.
<laughs> Ya.
Harflerimizin ikisini birden aldı elimizden. Fakat canınızı sıkmayın.
Aklıma gelerek söyleyemediğim bir. Evet.
Lütfen canınızı sıkmayın. Hızlı hareket ediyorsunuz demiştim takılmadığınız sorularda.
Evet.
O hıza güveniyorum. kırk dokuz saniyede altı soruya birden harf almadan cevap vereceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu sekiz harfli cevap nasıl bir kelimedir? Sonuna bir yoksunluk eki almıştır.
Tamam, sız siz.
Evet, bu ekin ne olduğunu bildiğiniz için bence hızla cevaplayacağınız bir soru olacak.
İnşallah.
Gelsin görelim. Endişesi, tasası olmayan, başı hmm, altı harfli gamsız.
Gamsız. Başı dinç. Hmm, gamsız gibi bir şey ama değil mi?
Evet, belli olmaz.
Duyarsız.
Duyarsız başka bir şey.
Olmuyor mu? Endişesiz.
Bu yani öyle dert etmiyor.
Telaşsız.
Dert etmiyor. Öyle şeyleri yok. Neyleri yok?
Sorunsuz.
Endişeleri yok. Endişeyle eş anlamlı.
Endişe.
Durdursak mı? Nasıl olsa harf alamayız.
Evet.
Çok endişesiz. En güzeli o. Endişeyle eş anlamlı. Endişenin Türkçe kökenli karşılığı hatta yanılmıyorsam.
Endişe. Panik. Paniksiz.
Mm-mm. O batı kökenli.
Ne olabilir artık?
Çok endişelendim, çok dım.
Gittim.
Senin için çok endişelendim, çok
Telaş, telaş olmuyor işte.
abdal var hani, aptal.
Gay, kaygısız.
Kaygısız sekiz yüz puan.
Oradan gelin bana. <laughs> Oradan gelin.
Toparladık vallahi. Şimdi de ne tarafa doğru ilerleyeceğiz efendim?
Çok rahatladım.
İlçe sorusuna. Bunu da gayet iyi biliyorsunuz.
Evet.
Kars'ın türkülerde de adı geçen ünlü bir ilçesi.
Hadi bakalım. Durduralım. Kars.
Türlü şeyler ısmarlayabileceğimiz bir yermiş muhtemelen. Çünkü türküde de bir şey ısmarlıyorlar.
Kağızman.
Kağızman sekiz yüz puan değerinde.
<laughs>
Dört tane soru kaldı. on üç saniye var. Biraz hız lazım.
Biraz koşacağız.
Ama harf almayacağımız için soruyu gördünüz, patlatacaksınız tokatı.
Basacağım.
Tek kelimedir, şöyle sorulmuştur. Kararsızlıkla sürüklenmek. Ne yapacağına tam karar verememek. Öyle mi yapsam, böyle mi?
Belirsizlik gibi tek kelime mi?
Mm-mm. Mastarla bitmeli. Mekmak diye bitmeli.
Hmm.
Aslında bu bir denizcilik terimiymiş. Hani teknenin böyle kararsız kalması.
Dalgalanmak mı?
Hayır, öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Yan yatmak.
Hayır, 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 öyle bir şey değil. Tek kelime bu, tek kelime bu.
<laughs>
Kökü belli bir anlama haiz değildir.
Ha, sahip. Hadi be.
O yüzden bulursunuz. Şöyle düşünelim, boş verin denizciliği falan. Yani ne yapacağımı bilemedim, nasıl hareket edeceğimi bilemedim. Bir anda...
Boş, boş, boşa, boş kalmak, boşa gelmek, boşlanmak, boşalmak.
Hayır, hayır. Kökün bir anlamı yok demiştim.
Ha. Kalsın bakalım.
Bocalamak.
Bocalamak. Ne yaptım? Bocaladım galiba biraz. <laughs>
Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu. Şöyle bir düşünüyorum da son üç soruyu da hallederdik.
Ya.
Bir tane harf alma hakkımız olsaydı, şu liyakatta mesela i'den önce L gelseydi şu anda başka bir hikaye anlatıyorduk.
Evet. Evet. Belki de.
Canım sağ olsun.
Olsun.
Sonunu gayet güzel getireceğinize eminim. Buyurun gelsin. Yararı gözetilmeksizin rastgele yenilen şeyler.
Artık harf alabilir miyim?
Alırız. İki kelimedir. Kelimeler yan yana geldiğinde bir anlama bürünür. Bir harf istediler.
Abur cubur mu?
Gerek yokmuş o harfe de ya. Canımız sağ olsun. On harfli cevaplar. Buyurun ilki. İki kelimeden oluşuyor. İş yerleri ve konutlardan çevre temizlik adıyla kamu yararına toplanan paranın bir diğer adı.
Harf alabilirim.
İki kelime. Harf istediler.
Harf alabilir miyim dedim. Çöp vergisi.
Çöp vergisi dokuz yüz puan değerinde. Bu da son soru, son cevap. İşte şöyle bir şey. İki kelime. Mecazen çok yaşlı kimse anlamına gelir. Çarpma işlemi gerektiren bir tabirdir.
Çok yaşlı kimse anlama gelir ve çarpma işlemi gerekiyor.
Hı hı. Yani doksan yaşında demek aslında. Ama nedense doksan dememişler de siz hadi bunu bir çarpın demişler. Bak Bilge Hanım buldu.
<laughs> Bulamadım.
Çünkü böldü.
<laughs> kırk beşlik mi?
<laughs> kırk beşlik mi?
<laughs> O bir müzik terimi.
Hayır. kırk beşlik evet.
Ee, mecazen çok yaşlı kimse.
Bir plak ve tabanca.
yetmişlik teneşir paklar.
Mm-mm.
Nedir?
Aslında doksan yaşında da ya bölün şu doksanı.
Yolun yarısı.
Mm-mm.
Ney? <laughs> Kaldım valla.
Mm-mm.
<laughs>
Nedense doksan dememişler. Kendileri çarpsın demişler. üç otuzunda duymuş muydunuz bu tabiri?
Hiç duymadım. Duysaydım kesin söylerdim. <laughs>
Canınız sağ olsun. Gayet güzel zaman geçirdik. Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırıp buraya kadar geldiğiniz için. Belki bir daha denersiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Bir daha deneyeceğim kesinlikle. Itriyat bugünü hak etti diye düşünüyorum ben.
Gül Hanım'ı birazdan alkışlayacağız.
<laughs>
Önce siz alın hak ettiğiniz alkışı.